Bugün penaltı yarışması yapacağız. Kazanan Halley çikolata kazanacak. İkinci ise Oreo bisküvi kazanacak. Yarışmacılarımızı tanıyalım. Sağ tarafında bulunan Tayyar, sol tarafında bulunan Somalia'dan Sultan. Beşer tane penaltı çekecekler. Bakalım Halley bisküvi kim kazanacak? Ama ikinci ise yine bir şeyler kazanacak. Oreo bisküvi. Ben bunun tadına bayılıyorum. Hadi bakalım yarışmayı kim kazanacak? İlk olarak birinci penaltıyı Tayyar kullanıyor. Topun başında şu anda Tayyar. Penaltıyı çekmek için hazır. 1-0. Şu anda Sırat Sultan'da. 0-0. Henüz şu anda gol atan olmadı. Şu anda ikinci penaltıları çekiyoruz. Tayyar şutunu çekti ama o da gol atamadı. Durum henüz 0-0. Sultan şu anda ikinci penaltısını kullanıyor. 1-0 Sultan önde. Sağ tarafımızda ise arkadaşlar taraftarlarımız var. Tayyar üçüncü şutunu çekti ve top maalesef kaleyi bulmadı arkadaşlar. Şu anda Sultan üçüncü şutunu çekmek üzere. Evet arkadaşlar. Sultan şu anda 2-0 önde. Henüz Tayyar'ın golü yok. Tayyar penaltı yine kaçırdı arkadaşlar. Şu anda Sultan son strafları, son penaltıyı çekmek üzere. Bu arada arkadaşlar biz İsveç'te olduğumuz için taraftarlar İsveç'i koşar ve şu anda 4-0 Sultan önde. Burada gördüğünüz arkadaşlar Somalyalı arkadaşlarımız var. Ve yine Tuğçe, Konya'dan Tuğçe Ünsal. Şu anda yarışmamız devam ediyor. Tayyar son penaltısını çekmek üzere ve Tayyar yine kaybetti. Sultan Ervinnare. Demek istediğim arkadaşlar, Sultan şu anda kazanmış durumda ama yine de son penaltısını çekmek istiyor. Ve bu sefer yine gol attı. Evet arkadaşlar, Sultan kazandı. Vinnaren är Sultan. Halley bisküvi kim kazandı? Sultan kazandı.
Det Sultan som får Halley och det andra vinnaren, ikincisi olan Tayyar oraya bisküvi alıyor. Ama biz de ne yapıyoruz? Alla ska dela och äta. Ve tabii ki buradaki bütün çocuklarla birlikte bu Halley'i ve orayı açıp paylaşıp yiyeceğiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.